أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Hikmet Arayışları'na hoş geldiniz. Rabbimiz günümüzü hayırlı eylesin. Tüm günümüz boyunca hayırlı işlere muvaffak olmayı nasip eylesin inşallah. Bugün Allah'ı zikredenin, Allah'ı zikrini artıranın, böylece Allah'la olan bağını kuvvetlendireceğini ve bu halinde insanın hayatını güzelleştireceğini konuşacağız. Ve bu aradaki bağ nasıldır? Allah'ı zikretmekle nasıl hayat daha da güzelleşir? Bu aradaki alakayı inşallah hocamızdan dinleyeceğiz. Hocamız bize örneklerle uzun uzun anlatacak inşallah. Hocam hoş geldiniz. Günümüz hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah her yeni güne, her yeni saate, her yeni ana, zamana, hale onu zikirle girmeye çalışmayı bize nasip eylesin.
Amin.
Her anımızı, yaşadığımız her günü, her durumu Allah'ı zikirle nurlandırmayı, böylece kalplerimizi, ruhlarımızı Allah'ı zikirle gıdalandırmayı, böylece Allah'a şükrümüzü daha da arttırmaya çalışmayı Allah hepimize nasip eylesin.
Amin. Hocam, zikrin ne olduğu ve zikri arttırmanın sonucunda insanın ne gibi güzelliklere kavuşacağını inşallah sizden rica edeceğiz, inceleyeceğiz. Ama ona girmeden önce Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı çok da zikretmemize dair ayetler var mı? Ve Allah'ı çok zikretmeye bizim ihtiyacımızın olduğuna dair hakikatler var mı?
Evet, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı zikirle ilgili çok ayet-i kerimeler var. Bilhassa Ahzab suresinin kırk birinci ayet-i kerimesiyle Ra'd suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesini beraber okursak inşallah şu hakikat daha kolay görünür. Yani Allah'ı zikretmeye biz muhtacız. Allah'ı çokça zikretmemizi Allah bize emrediyor. Nerede geçiyor? Ahzab suresinin kırk birinci ayet-i kerimesinde geçiyor. Allah'ı çokça zikretmemizi Allah bütün müminlere emrediyor. Yani Allah'ı hatırlamamızı, Allah'ın azametini hatırlamamızı, Allah'ın nimetlerini hatırlamamızı, Allah'ın bizi bu dünyanın için gönderdiğimizi hatırlamamızı, ahireti hatırlamamızı, ona göre yaşamamızı Cenab-ı Hak bize emrediyor. Cenab-ı Hakk'ın bu emrinde diğer bütün emirlerinde olduğu gibi bizim ihtiyacımızı fark etmeliyiz. Böylece Allah'ın rahmetini Allah'ın emrinde görmeliyiz. Allah'ın rahmetinin, bize olan muhabbetinin tecellilerini yansımalarını Allah'ın emirlerinde görmek isteyen, böylece Allah'ın emirlerini severek, şevkle, heyecanla yapmak isteyen, Allah'ın emirlerine kendimizin muhtaç olduğunu fark etmeye çalışmalı. Onun için de Ahzab suresinin kırk birinci ayet-i kerimesini mesela okuduğumuzda Allah'ı çokça zikretmemizin bize emredildiğini gördüğümüzde Ra'd suresinin yirmi sekizinci ayet-i kerimesini okuyarak Allah'ı zikredenin kalbi tatmin olur. Allah'ı zikreden huzura kavuşur. Allah'ı zikreden manen ferahlığa kavuşur. Allah'ı zikreden manen ruhen aydınlığa kavuşur. Aydınlığa, karanlıklardan kurtulur. Bu hakikatleri de okuduğumuzda demek ki Allah'ı zikretmeye biz muhtacız. Aynen su içmeye biz muhtaç olduğumuz gibi, havayı teneffüs etmeye biz muhtaç olduğumuz gibi, güneşten faydalanmaya biz muhtaç olduğumuz gibi, yeryüzüne bütün mevsimlerde dizilen sayısız nimetlerden faydalanmaya biz muhtaç olduğumuz gibi, yani bizim midemizin, bedenimizin sayısız ihtiyaçları olduğu gibi, bizim ruhumuzun, kalbimizin huzur bulmak için, aydınlığa kavuşmak için, hakiki rahatı yaşaması için Allah'ı hatırlamaya, Allah'ı zikretmeye biz muhtacız. Cenab-ı Hak bu ihtiyacımızı güzelce hissetmeyi nasip eylesin.
Allah'ın emirlerinde rahmet tecellileri saklı. Dolayısıyla Allah'ın emirlerine uymaya biz muhtacız. Yine Allah'ın bir emri olan Allah'ı çokça zikretmeye biz çok muhtacız dedik. Peki zikir?
Burada bir şey ekleyeyim, kusura bakmazsanız.
Buyurun.
Yani bunun içinde gizli saklı ama söyleyeceğim. Yine de açalım biraz. Yani Allah'ın bizim zikrimize ihtiyacı yok. Bunu hatırlamamızda fayda var. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah samettir. Estağfirullah. Kul huvallahu ahad, Allahu samet. Ayet-i kerimelerinde de zikredildiği gibi Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey Allah'ın mülküdür. Her şey Allah'ın emrindedir. Her şeyi yaratan Allah'tır. Her şey, bütün kainat her an sayısız dillerle Allah'ı tesbih ediyor. Allah'ı zikrediyor. Allah bütün mahlukatın kendisini zikretmesine, kendisine şükretmesine e, imkan vererek mahlukatı nimetlendiriyor, mahlukatı şereflendiriyor, mahlukatı nurlandırıyor. Aynen onun gibi bizim zikretmemize, namazımıza, niyazımıza, e, ibadetimize Allah'ın ihtiyacı yoktur. Zaten herhangi bir şeye muhtaç olan ilah olamaz. Muhtaç olan biziz. Dolayısıyla zikretmemizin emredildiği ayetleri okuduğumuzda veya dinlediğimizde bu ayetlerde bizim ihtiyacımıza dikkat çekiliyor. Yani mesela susuz kalmış bir insana su iç dendiğinde ona merhamet, şefkat, sevgi gösteriliyor. Susuz kalmış, böbreğinde bir sancı var, bir sıkıntı var ve su içmeyi arttırması lazım diyelim. Bazen normalin üzerinde fazla su içmenin gerektiğinin söylendiği anlar duymuştum. Yani biraz daha fazla su iç deniyor. Yani biraz daha fazla suya ihtiyacın var.
Deniyor. İşte onun gibi bizim zikretmemizin, Allah'ı zikretmemizin bize emredilmesinde bizim ihtiyacımıza dikkat çekildiğini hatırlarsak, nefsimizi Allah'ı zikir mevzuunda her vesileyle Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretini hatırlamamız, ona şükretmemiz, onu tesbih etmemiz, ona dua etmemiz gerektiği hususunda nefsimizi ikna etmemizi inşallah Cenab-ı Hak kolaylaştırır, ihtiyacımızı hissedersek.
Allah'ı çokça zikretmeye, bol bol zikretmeye biz muhtacız. Peki Allah'ı nasıl ve hangi şekillerde günlük hayatta zikredebiliriz?
Mesela en başta Bismillah demek, her hayırlı işe başlarken Bismillah demek Allah'ı zikirdir. Su içerken, ayakkabı giyerken, elbise giyerken, yatağa girerken, yataktan kalkarken, yemek yerken, yani her hayırlı işte Bismillah demek Allah'ı zikirdir. E, faydalandığımız nimetlerden sonra elhamdülillah demek, yani Allah'a şükretmek de Allah'ı zikrin bir çeşididir. Allah'ı hatırlamak, Allah'ın nimetlerini, rahmetini hatırlamak yine Allah'ı zikrin bir çeşididir. Mesela hayran kaldığımız bir hadise karşısında Sübhanallah demek. Yani güneşin, ayın, yıldızların hareketleriyle alakalı bir şey okuduğumuzda veya hatırımıza bir şey geldiğinde dünyamızın saatte yüz bin kilometre hızla hareket ettirildiğini duyduğumuzda Subhanallah demek, Allah'ı tesbih etmek, o da Allah'ı bir nevi zikirdir. Mesela bir insan bir insan hakkında konuşurken, böyle bir misalde belki hoş olabilir. İşte o insan çok zengin insan, çok makam sahibi insan, onun her dediği olur, yeter ki ona derdini söyle filan dediğinde dinleyen bir mümin, hassas mümin, herhangi bir mümin, haşa kardeşim, o insan da Allah'ın aciz bir kulu. O da insan. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim dedi. Bu da zikir. Allah'tan başkasında güç kuvvet yok.
Yani o saydığı sıfatların
Allah'ın izni olmadan o dediğin şahıs elini kullanamaz. Değil senin elinden tutmak. Kendi yüzünü kaşıyamaz. Kendi elindeki sineği kovalayamaz. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim. Güç ve kuvvet Allah'tadır. Hepimiz Allah'ın emaneten verdiği kuvveti kullanıyoruz. Dolayısıyla bir insan hakkında konuşurken böyle konuşma. O her dediğini yapar, onu her dediği olur. Böyle şey deme. Bunlar yanlış sözler. Bunlar tehlikeli sözler. İmanı tehlikeye atan sözler diye bir müminin kardeşini ikaz etmesi, ikaz ederken de la havle ve la kuvvete illa billahil alil azim demesi Allah'ı zikirdir. Demek ki gün içerisinde her an Allah'ı zikretmeye vesile olacak sayısız haller devamlı bize yaşattırılıyor ve bize gösteriliyor. Mesela yolda gördüğümüz bir karıncaya baktığımızda Cenab-ı Hakk'ın kudretini ne güzel gösteriyor. Nereden kardeşim? Bak koca güneş karıncaya hizmet ediyor.
Bak güneş ne kadar büyük ama Allah'ın emriyle o büyük, fiziki olarak büyük güneş bu küçücük canlıya, yani karıncaya her gün hizmet ediyor. Geliyor adeta koşarak, koşarak geliyor. Işığın hızı üç yüz bin kilometre saniyede koşarak geliyor ve onun ihtiyaçlarına yardım ediyor Allah adına.
Bayağı, bayağı hızlı koşuyor.
Güneş, Bismillah diyerek. E, güneşi karıncanın hizmetine veren Allah ne yücedir. Bak bu nedir? Allah'a zikirdir.
Yani olaylarda, konuşulanlarda Allah'ın isimlerini, sıfatlarını hatırlamak Allah'a zikir.
Allah'ı hatırlamaktır.
Diyelim o zaman televizyonda bir belgesel yayınlanıyor ve onu sunan da o anlatırken hayvanları, bitkileri, kainattaki olan olayları, Allah'ın yarattığı isimlerini, tecellilerini anlatırken pek Allah'ı anmasa da, o kendisi bağlantıyı kurmasa da bir mümin o bağlantıyı kurarak Allah'ın orada isimlerini, sıfatlarını hatırlayarak izlemesi, seyretmesi ve Allah'ı hatırlaması o zaman zikir oluyor.
Şüphesiz yani denizlerdeki balıklarla ilgili olarak ekranda mesela bir manzara gördüğünde hayret, hepsine rızık veriliyor. Hepsine ne güzel cihazlar verilmiş. Bak biz suyun içinde kalınca boğuluyoruz. Suyun içindeki balık boğulmuyor. Suyun içinde balık boğulmuyor. Bayram ediyor, seviniyor, koşuyor, mutlu. Suyun içini balıklara bayram yeri haline çeviren Allah sonsuz kudret sahibidir. Bunları dediğiniz gibi izlerken düşünmek, hatıra getirmek, bunlar Allah'ı zikirdir. Elbette Allah'ı zikrin en camii namaz kılmaktır. Çünkü namazın içerisinde zikrin her çeşidi vardır. Yani besmele çekmek, Subhanallah demek, elhamdülillah, Allahu Ekber, Allah'a hamd etmek, şükretmek, bunu sadece dille söylemekle kalmayıp kalple, bedenle söylemek, hepsi namazın içinde olduğu için en cami, en geniş e, zikir çeşidi e, namaz kılmaktır. En büyük zikir, en kapsamlı zikir namaz kılmaktır.
Peki hocam bir insan diyelim bol bol Allah'ın böyle isimlerinin hatırlanıldığı veya diyelim hayvanların, bitkilerin bol olduğu bir yerde değil de daha çok diyelim günah meyilli olan toplumda, iş yerinde olduğunda orada Allah'ı nasıl zikredebilir?
Ayrıca orada da Allah'ın yasaklarından sakınarak Allah'ı bol bol zikredebilir. Yani çok önemli bir nokta. Ahzab suresinin kırk birinci ayet kerimesine, yani ey müminler Allah'ı çokça zikrediniz ayet-i kerimesine muhatap olan sadece dağdaki çoban değil. Dağda çoban koyunlarla, çiçeklerle, ağaçlarla, yapraklarla, gece yıldızlarla çok yakın temas halinde. Ne kadar iyi bir iş, Allah'ı zikretmeye ne kadar müsait bir iş diye düşündüğümüzde şehirde olan, kalabalıkların içinde, günahların içinde her taraftan sel gibi günahlar akıyor.
E, memuruz, çalışıyoruz. Bu kadar günahların içinde, içinde nasıl Allah'ı zikredeceğiz? O çobanın hali, dağda, çiçeklerin, kuşların, kokuların, çayırların arasında Allah'ı bol bol zikretmek ne kolay, ne güzel. Fakat biz bu kadar günahların içerisinde, sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun, her tarafta günah. Kulağına gelen bazı müzik sesleri günah. Yani Allah'a isyan kokan, kader, kaderle alakalı Kur'an'ın derslerine tümüyle aykırı şarkılar, türküler etrafımızdan yükseliyor. İş yerine giderken yolda, arabada günahlar kulağımıza, gözümüze çok çarpıyor. Biz nasıl Allah'ı zikredeceğiz çokça? Ahzab suresinin kırk birinci ayet kerimesine güzelce muhatap olarak bu kadar günahların içerisinde Allah'ı bol bol zikrederek nasıl kalbimizi nurlandıracağız? Hakiki huzura, hakiki saadete nasıl kavuşabileceğiz biz? Diyen mümin şunu düşünmeli. Günahlardan sakınarak, günahlardan sakınmak gayretini arttırarak, elinden geldiği kadar günahlara yaklaşmayarak, günahlara bulaşmış olabileceğini devamlı düşünüp tevbe istiğfarını arttırarak, sık sık Allah'tan af dileyerek, Allah'ım bizi affet, Allah'ım bizi koru, bu günahlardan bizi ancak sen korursun dediğinde, Allah'ı zikrettiğinde, yine Allah'ı zikretmenin en cami olan namaz kılmaya dikkat ettiğinde, vaktinde kılmaya, tadili erkana riayet ederek namazını kılmaya dikkat ettiğinde bu defa o günahlardan korunur. Maide suresinin yüz beşinci ayet kerimesini bu vesileyle hatırlayalım. Maide suresi yüz beşinci ayet. Allah'ın emirlerine sarılan, günahların içinde de olsa, günahların çok işlendiği bir yerde de olsa, günahlardan uzak kalmak kararlılığını, azmini ortaya koyan o günahlardan korunur. O günahlar ona zarar veremez. O günahlar onun daha çok Allah'ı zikretmesine sebep olmaya başlar. İş yerinde, sokakta, caddede, vazife icabı, iş icabı bulunuyorsa eğer, oradaki günahlardan sakınmak için gayret gösterdikçe, Allah'a sığındıkça her sakınma Allah'ı zikirdir. Bak, her sakınma, yani günahlara baka, bakma imkanı önünde olduğu halde veya aniden günah önüne çıktı, aniden ahlaka, edebe aykırı bir durum önüne çıktı. İkinci defa ve kasten bakmamak için o günaha gösterilecek her gayret Allah'ı zikirdir.
Yani Allah'ı hatırlayıp
Kulağına zikir, kulağına günah geldi. Yani mesela bir yerde gıybet yapılıyor, yalan söyleniyor. Yani birisi bir bölgeyi, bir şehri kötülüyor. Oradaki bütün insanları suçluyor.
Ya engel olmaya çalıştı, yapma. Bir bölgeyi, bir şehri, bir köyü toptan kötüleme. Bu gıybet olur, iftira olur, büyük günah olur dedi. Allah'ı zikir. Yapamadı bunu veya söyledi, dinlemediler. Kardeşim git başımızdan dediler. O da ayrıldı oradan. Sırf Allah rızası için. O günaha ortak olmamak için oradan birazcık uzaklaştı. Bu Allah'ı zikirdir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın haram olarak bildirdiği hususu hatırlayarak haramın işlendiği yerden uzaklaşmak Allah'ı hatırlamaktır. Allah'ın sonsuz kudretini hatırlamaktır. Günahlara ısrarla devam edildiği takdirde kul hakkı çiğnenmiş olacağı, şahıs günaha devam eden kendi haklarını çiğnemiş olacağı, kendisine Allah'ın emriyle hizmet eden yerin ve göğün haklarını çiğnemiş olacağı için bunları hatırlayarak bu kadar hak çiğneyen, kendine karşı zalim, günah işleyerek, gıybet yaparak, iftira ederek, yalan söyleyerek, kainata karşı zalim olan bir insana Allah'ın vaat ettiği cehennemi, cehennem azabını hatırlayarak o günahın işlendiği, gıybetin, yalanın, iftiranın konuşulduğu yerden elinden geliyorsa uzaklaşan, o anda fiilen elinden gelmiyorsa, imkansızlığı yaşıyorsa, orada isteksiz duran, kerhen duran, yani günahın işlenmesini, gıybetin yapılmasını, yalanın konuşulmasını tasdik etmediğini kalbiyle ve yüzüyle belli etmeye çalışan, yani elinden gelse hemen ayrılacağını, bunu bütün ruhu canıyla içinde yaşayan bir mümin, bu davranışlarıyla, bu tavırlarıyla Allah'ı zikretmiş olmakla kalbini nurlandırır. Kalbini gıdalandırır. Kalbinin daha da ışıklanmasına, nurlanmasına vesile olan bir tavır ortaya koymuş olur.
Bir mümin Allah'ın varlığını ve birliğini hatırlayarak ve yine Allah'ın emirlerini ve yasaklarını hatırlayarak onlara göre, onlara uygun tavır aldığında Allah'ı zikretmiş oluyor.
Öyle.
Ağzıyla direkt söylemese de mesela günahtan uzak durduğunda Allah'ı zikretmiş, Allah'ı hatırlamış oluyor ve böyle yaptığında ve bu hali artırdığında biz diyeceğiz ki hayatında güzelleşme olur, manevi hayatında bir nurlanma olur, kalbi ışıldamaya, parlamaya başlar.
Cenab-ı Hak'la arasındaki bağı daha çok hisseder.
Daha da hisseder. Bu bağı hissetmek nasıl olur ve bu bağı hissetmenin neticesi ne olur ve bu müminin hayatında dünyadayken daha nasıl görülür, nasıl fark edilir? İnşallah aramızdan sonra örneklerle konuşmaya kaldığımız yerden devam edelim.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, beraberliğimiz devam edecek.